Hobim Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Artemia'yı en kolay çıkarma yöntemini göstereceğim. Dün canlı yayında birazcık bahsetmiştim arkadaşlar. Arkadaşlardan da yoğun bir istek geldi. O yüzden şimdi sizlere yani birazcık ufak da olsa bir artemia çıkarma yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Hem sizin için kolay olacağına inanıyorum hem de pratik olacağına inanıyorum. Birazdan malzemeleri de sayacağım ve Artemia'yı çıkaracağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de arkadaşlar Artemia'yı, yani zor zamanlarınızda baktınız ki Artemia'nız çıkmadı, bu yöntemi kullanarak çok kolay bir şekilde Artemia çıkarabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, Facebook, Instagram gibi çeşitli sayfalarda videolarımı paylaşarak daha çok insanlara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bunları hatırlattıktan sonra hadi videomuza geçelim. Kolay bir şekilde Artemia'mızı çıkaralım. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyim. Artemia'mızı nasıl kolay çıkaracağız bunu anlatacağım. Öncelikle gerekli olan malzemeleri sayayım. Artemia'mız olmazsa olmazımız arkadaşlar. Mutlaka Artemia'mız olması gerekiyor. Bu Artemia çıkmayan Artemia'larınız, kullanamadığınız, yani doğal yöntemlerle tuzla suyla çıkaramadığınız Artemia'ları bu yöntemle çok çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar çamaşır suyumuz gerekli. Markasının, çeşidinin herhangi bir önemi yok. Sadece bu yoğun olanlarla denemedim ben. Normal sıvı kıvamdaki çamaşır suyumuz gerekli arkadaşlar bize. Bu Artemia yumurtaların dış kabuklarını eritmemizi sağlayacak bize. Daha sonra da sirkemiz arkadaşlar. Tercihen ben elma sirkesi kullanıyorum ama üzüm sirkesi kullanan arkadaşlar da var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bu arada videoya başlamadan, tekniğe başlamadan önce İstanbul'dan Murat arkadaşıma çok çok teşekkür ederim. Bu tekniği ben ondan gördüm. Akvaryum Balıkları ve Evcil Hayvanlar kanalından ondan görmüştüm arkadaşlar bu tekniği ilk başta. Daha sonra ben de uyguladım. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz ben anlatmadan önce Artemia'mı hazırlayayım. Bu arada kamerada eşim var. Eşime de çok çok teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Şöyle biraz yakın çekim alırsak. Arkadaşlar ben size göstermek için çok fazla yapmayacağım. Artemia'yı normal çeşme suyunun içerisine attım. Yani herhangi bir şey yapmadım ben burada. Çeşme suyunun içerisine attım ve bunun suya batmasını sağlıyorum. Birazcık karıştırıyorum. Buradaki amacımız ne diye soracak olursunuz. Arkadaşlar birazdan Artemia'yı çamaşır suyunun içerisine atacağız. Çamaşır suyunun içerisinde kabuklarını eriteceğiz. Öncelikle birazcık suda bekletirsek, suya bunları atarsak arkadaşlar suyu içerisine çekmiş oluyor. Ve çamaşır suyunun etkisini daha az içerisine çekmiş oluyor. Bu işlemi hiç yapmadan da direkt çamaşır suyuna da atabilirsiniz. O şekilde de denedim. Herhangi bir problem gözlemlemedim. Ama ben yine de tedbir amaçlı size bunu da göstermek istedim arkadaşlar.
Öncelikle artemialarımızı yani 5-10 dakika kadar suda batacak kadar normal çeşme suyunun içerisinde bekletirsek bunlar içlerine suyu çekecektir arkadaşlar ve çamaşır suyunun içine çekmeyecek. Sadece kabukları erimiş olacak. Yani bunlar şişerken suyla şişmiş olacak. İçerisinde su olmuş olacak. Öncelikle bundan da bahsettikten sonra artemialarımı beklettiğimi farz ediyorum arkadaşlar. Ben bekletmeden de yapıyorum. Bir zararını görmedim. Ama gördüğüm yerde bekletmek gerektiğini söylediği için bunu da sizlere söylemek istedim. Şimdi normal artemialarımı süzüyorum arkadaşlar. Ben bunun süzülmesini beklerken size diğer yöntemleri hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, artemialarımızı yıkadık. Yaklaşık olarak 10 dakikada yani suda bekletmenizi ben size tavsiye etmiştim. Bu işlemleri de yaptıktan sonra artemiamı uygun bir kabın içerisine aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda sadece bunun içerisinde artemia var. Başka herhangi bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben buna çamaşır suyu ekleyeceğim ve çamaşır suyu eklememle birlikte artemia'nın kabukları erimeye başlayacak ve artemialar kırmızı kırmızı görünecekler. Çamaşır suyunu eklemeye başlıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli olur. Yeterli olmazsa da tekrardan çekeriz. Üzerine ilave ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi artemia köpürmeye başlayacak. Suyun yüzeyine beyaz beyaz belirmeye başlayacak. Birazdan göreceksiniz ki tüm artemialar kızaracak ve kabukları eriyecek. Artemialarımız çıkmış olacak. Burada arkadaşlar artemia çamaşır suyuyla birlikte bir reaksiyona giriyor ve bu kabukların eritmesini sağlıyor arkadaşlar. Ben biraz daha videoda hızlandırmak için arttırayım biraz daha bu seviyeyi. Şimdi birazdan göreceksiniz yavaş yavaş, yani bir 10 dakika içerisinde bütün artemialarımız erimiş olacak. Kabuklarından çıkmış olacak. Ve bu şekilde artemiamızı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Yani bu yöntemi üretici olan arkadaşlar her zaman kullanabilir ama üretici olmayan evinde balık besleyen arkadaşlar, yani sadece hobi amaçlı balık besleyen arkadaşlar için bu yöntem kurtarıcı bir yöntem olabilir arkadaşlar. Baktınız ki o gün artemianız çıkmadı, bir terslik olmuş, hava hortumunuz çıkmış ya da siz artemiayı düzgün kuramamışsınız, artemianız tam olarak çıkmamış. Burada işte bu yöntemi kullanabiliriz arkadaşlar. Ama bunun dışında normal artemia, canlı artemia çıkarırsak çok çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Şu an rengin değişmeye başladığını görebilirsiniz. Birazcık yani o siyah. Evet arkadaşlar, 10 dakika beklememek için ben videoyu burada durdurdum. Şu an bir yaklaşabilir misin? Evet, şu an artemiaları görebilirsiniz. Gayet kıpkırmızı oldular arkadaşlar artemialarımız.
Şöyle birazcık karıştırdıkça çıkmayanları da çamaşır suyunun içerisine girip çıkmalarını sağlıyoruz arkadaşlar. Yani şu an kavanozdan çok fazla rengini videodan göremiyor olabilirsiniz ama yani ben birazdan bunları süzmeye başladığımda nasıl kızardıklarını göreceksiniz arkadaşlar. Kıpkırmızı oldular. Gayet güzel çıkmaya başladılar. Hani burada bir 10 dakika 15 dakika beklemek yeterli olacaktır. Daha fazlasına gerek yok. Zaten şöyle karıştırdığımda çıkanların dibe çöktüğünü göreceksiniz. Birazcık bekleyelim. Çıkanlar direkt dibe çöküyor arkadaşlar. Ve rengini almaya başlayacak birazdan. Ben size 10 dakika boyunca videonun başında tutmamak için veya 10 dakika boyunca bu süreyi geçirmemek için ben birazcık videoyu durdurdum arkadaşlar burada. Ama renginin nasıl değiştiğini videoda ileri geri yaparak görebilirsiniz arkadaşlar. Baya baya çıkmaya başladı artık bunlar. Olmaya yakın. Yani bu süreci hızlandırmak için arkadaşlar çamaşır suyu miktarını arttırabilirsiniz. Çamaşır suyu miktarını arttırdığınızda bu süreç daha da hızlanacaktır. Eğer aceleniz varsa, işe yetişmeniz gerekiyorsa bu süreci bu şekilde de hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani şu üzerine bakarsak şu üzerinde köpük gibi bir tabaka var. Bu tabaka tamamen yok olacak arkadaşlar. Bu üzerindeki köpük herhangi bir şey kalmayacak. Sadece kıpkırmızı artemia'mız kalacak arkadaşlar bu süreçte. Buna birazcık su da ilave edebilirsiniz. Eğer çamaşır suyunuz yeterli değilse. Ama şöyle söyleyeyim, yani çıkarmanız gereken miktarda çamaşır suyunun etkisi azalıyor arkadaşlar. Hani siz birazcık şöyle söyleyeyim, az kullandığınızda çamaşır suyunu bu süre çok çok uzayacaktır. Ama çamaşır suyunu fazla kullanırsanız süreniz daha da hızlanacaktır arkadaşlar. Ben bunu hayat kurtaran yöntem diyorum arkadaşlar. Hemen anlık, yani o gün için artemia'm çıkmadı, ne yapabilirim? Önceden bunu hazırlayarak buzluğa, dipfrize de atabilirsiniz. Önceden hazırlamadınız, hemen o gün artemia vermeniz gerekiyor. O gün vermeniz gereken artemia'yı da direkt verebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Burada kullanmış olduğum ürünlerin markalarının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani bu çamaşır suyunun markasının ya da sirkenin markasının hiçbir önemi yok. Her türlü markada oluyor. Ben hepsinde de denedim. Sadece etkileri birazcık fazla, yani fazla ya da az oluyor. Çamaşır suyunun yoğunluğuna göre. Onun dışında herhangi bir farkı yok arkadaşlar. Bütün ürünler hemen hemen aynı. Şöyle üstten köpüğe birazcık bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, kahve gibi oldu. Güzel bir şekilde kırmızı rengini almaya başladı. Köpük de azaldı zaten. Şimdi arkadaşlar bunları birazdan süzeceğim ve yıkama işlemine geçeceğim. Burada yıkama işlemini de anlatayım arkadaşlar size. Bunları çok iyi yıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu çamaşır suyu balıklar için son derece tehlikeli, son derece zararlı arkadaşlar. Eğer bunu güzel yıkamazsak bu işlemi balık ölümlerine karşılaşabiliriz. Yani size tavsiyem bunu yaptıktan sonra Gözden çıkarabileceğiniz demeyeyim ama eğer ayrı bir tankta birkaç balığınıza önce denerseniz onların sağlıklarının yerinde olduğunu görüp daha sonra kalanlarına verebilirsiniz arkadaşlar. Yani birden balıklarınıza, akvaryumunuza bunu dökmeyin. İyi yıkayıp yıkamadığınızdan emin olamayabilirsiniz. Bundan emin olmak için öncelikle birkaç tane balığınıza deneyin arkadaşlar. Daha sonra diğer balıklarınıza verin. Yani tehlikeli bir yöntem aslında. Çamaşır suyu akvaryumlara asla girmemesi gereken zehirli bir madde. Biz bunu iyi yıkayarak telafi ediyoruz ama eğer iyi yıkayamayacağınızı düşünüyorsanız bu şekilde arkadaşlar öncelikle birkaç balığınıza verin. Şimdi biz burada çamaşır suyunu tamamen kullandık. Çamaşır suyunun etkisini neyle gidereceğiz? Onu da sirkeyle gidereceğiz arkadaşlar. Bu kullanmış olduğumuz sirke çamaşır suyunun etkilerini en aza indiriyor arkadaşlar. Çamaşır suyunun etkilerini, o kokusunu alıyor arkadaşlar. Onun için sirkeyi kullanıyoruz. Şimdi ben bunları süzeceğim. Üstte zaten çok fazla kalmadı. Biraz bir beyazlık kaldı. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. O yoğun köpük tabakası gitti. Üstte birazcık beyazlık kaldı. Şimdi ben bunları süzeceğim. Süzerken de zaten çıktıklarını, kırmızı olduklarını daha iyi anlayacaksınız. Şu an çamaşır suyunun içerisinde çok fazla belli olmuyor olabilir. Şimdi süzerken arkadaşlar rengini göreceksiniz Artemia'nın. Bir de arkadaşlar bunu süzerken elinize aldığınızda bir ısınma oluyor burada. Bu reaksiyondan kaynaklanıyor. Yani herhangi bir problem yok. Bu ısınma olacaktır. Evet, şimdi süzmeye başlıyorum. Kavanozda kalanları da alıyorum. Yani rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı çıkardığımız Artemia rengine döndü. Eğer bunu güzel yıkarsanız, iyi bir şekilde yaparsanız herhangi bir problem oluşturmaz arkadaşlar. Şimdi ben bunu çeşmenin altında sürekli olarak çeşmeye gezdirerek yıkayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Ve artemiaların güzelce yıkanmasını sağlayacağım. Bu yıkama işlemi bittikten sonra da bunları sirkeye yatıracağım. Sirkede bekleterek artemianın etkisini, yani bu çamaşır suyunun etkisinin azalmasını sağlayacağım. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kalıntılar diyeyim. Bunlar kum arkadaşlar. Toprak artemianın içindekiler. Onlar da birleşiyorlar o şekilde. Hani herhangi bir zararlı bir şey değil. Bu şekilde arkadaşlar birkaç sefer bunu yıkayacağım. Yani bunu 4-5 sefer yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemi sizin için en doğalı, en sağlıklısı olacaktır.
Bu şekilde yıkamaya devam ediyorum. İyice bütün artemia'nın sudan geçmesini, o çamaşır suyunun etkisinin azalmasını sağlıyorum arkadaşlar. Yani ne kadar iyi yıkarsanız balıklarınız o kadar az etkilenecektir. Onu söylemek istiyorum. Ben şu an size göstermek için birkaç kaşıktan yaptım. Normalde bunu yarım kilodan, 1 kilodan yapıyorum ben. Yani daha fazla yaptığınızda yine aynı zamanda aynı süre içerisinde daha fazlasını da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Daha uzun beklerseniz bu kabuklar birazcık daha eriyecektir. Daha fazla kırmızılık da elde edebilirsiniz. Ben şu an videoda çok fazla beklemek istemediğim için, yani arasında çıkmayanlar da olabilir bunun, ama siz ne kadar fazla beklerseniz artemiaların o kadar çok çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bu suyumuzu da süzelim. Yani şöyle yakından da göstereyim. Evet, artemiaların çıktığını şu kenarlarda görebilirsiniz arkadaşlar. Diğer taraflarda yoğun olduğu için birazcık rengi koyu gelebilir ama şu kenardakileri görebilirsiniz. Gayet güzel kırmızı rengini aldı. Şimdi arkadaşlar sirke ve su karışımı hazırlayacağım ben. Birazcık su alıyorum. Ve bunun üzerine sirkemi döküyorum arkadaşlar. Sirkeli bir su karışımı elde edeceğim. Burada yarı yarıya gibi bir oran yapabilirsiniz arkadaşlar. Artemia'nızın çokluğuna azlığına göre bunu siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada kalan artemialarımı, yani buradaki artemialarımı alacağım. Ve sirkenin içerisine atacağım arkadaşlar. Su yardımıyla bunları toplayabilirsiniz. Bir araya almanız daha da kolay olur. Arkadaşlar vatoz üreten arkadaşlar, L144'lü vatoz türlerini üreten arkadaşlar varsa onlar için bulunmaz bir nimet. Bu yemi akvaryuma attığınızda direkt olarak dibe çöküyor. Dibe çöktüğü için vatoz yavrular için bulunmaz bir nimet arkadaşlar bu. Gerçekten tüm balıklar severek yiyor arkadaşlar. Damızlıklar da olsun, damızlık altları olsun, yavru balıklar olsun, hepsi için bulunmaz bir nimet. Zaten Artemia'nın faydalarını artık söylemek istemiyorum. Her yerde var. Eğer bu videoyu izliyorsanız Artemia'nın faydalarını biliyorsunuz ve Artemia kullanmak istediğiniz için izliyorsunuzdur. O yüzden artık bundan bahsetmeyeceğim. Ama gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar sirkenin içinde de birazcık karıştırıyorum.
İyice artemiaların sirkeyi yemesini, sirkenin iyice artemialara işlemesini sağlıyorum. Şimdi bunu bir kez daha yıkayacağım arkadaşlar. Ve işlemimiz bitecek. Bundan sonra artık paketleme işlemine geçebiliriz. Gördüğünüz gibi bir hayli artemiamız çıktı. Gayet güzel. Artık balıklara vermeye, yani bir sefer daha yıkadıktan sonra balıklara vermeye hazır arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika 15 dakika içerisinde artemiamızı çıkarmış olduk. Dediğim gibi bunu acil durumlarda da kullanabilirsiniz. Acil durumlarda değil, daha önceden yapıp hazırlayıp buzluğunuza atarak buzluktan zaman zaman çıkararak da bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sirkede bekledikten sonra bunu tekrardan yıkamaya alıyorum. Son kez bir yıkama yapacağım arkadaşlar. Sirkenin de akvaryuma karışmasını istemiyorum. Sirkem de karışmaması için sirkemi de yıkıyorum ve çamaşır suyunun etkileri de gittiğine göre ben artık bunu balıklarımda rahat rahat kullanabilirim arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Bundan sonrası için yöntem size kalmış. Bunu direkt balıklarınıza da verebilirsiniz yıkadıktan sonra. Arkadaşlar bir yağlı kağıt üzerine kullanıp ya da bir poşetin içerisine kullanıp yani koyup dondurabilirsiniz. Ben size şöyle hemen buzluğundan göstereyim. Benim daha önce hazırladıklarım burada arkadaşlar. Ben bu şekilde kırarak bunlardan veriyorum. Yani bu şekilde yağlı kağıdın içerisine hazırlamıştım. Buzdolabında duruyor. Bunları kırarak balıklarıma veriyorum arkadaşlar. Son durum bu. Ben bunları da yıkayayım. Buzdolabına koyayım. Poşetleyeyim arkadaşlar. Sorularınızı görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tam videonun sonuna gelmişken telefonum çaldı. O yüzden videonun kapanışını bu şekilde yapacağım. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Size kolay bir artemia çıkarma videosu çektiğimi düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki video yarın çiftliğe gideceğim. Oranda Japon balıklarının yumurtadan çıkan yavruları var. Bunların havuza nasıl indirildiğini sizlere göstermeye çalışacağım. Bunları kayıt altına almaya çalışacağım. Çiftlikten de görüntüler sunacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuz bu olacak. Yarınki videom büyük ihtimalle bu olacak arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı hobiler diliyorum arkadaşlar.